Talim nasıl yazacağız? Arkadaşlar, ta hecesi kısa. Bu sebeple kesinlikle elif okutucusu olmaz. Ayın harfi olduğunu gösteren bir işaret var. Ayının transkripsiyon sembolü var. Arkasından lim hecesinde uzun i sesi var. Uzun i'yi y harfiyle gösteriyorum. Başka herhangi bir yere okutucu koymuyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu derste size Osmanlı Türkçesi 2 kitabımızın 18. sayfasında yer alan Latin harfli verilmiş olup da sizden Osmanlıcasını yazmanızı istediğimiz bir metnin yazılışını anlatacağım. Benim Osmanlı Türkçesi kitaplarımdan çalışan arkadaşlarım şunu bilirler. Osmanlı Türkçesini öğretebilmek için her dersin sonunda mutlaka Osmanlıcaya çevrilmesi amacıyla bir metin vermiş bulunuyorum. Bu metinleri vermemdeki amaç şu. Arkadaşlar, temeli farklı bir alfabeye dayanan Osmanlı Türkçesini iyi bir şekilde öğrenebilmek için bu kelimelerin, bu harflerin yazılışlarından da mutlaka haberdar olmamız gerekir. Yani nerede elif kullanılır, nerede hangi harf nasıl yazılır, bunların birleşimleri nelerdir, bunları ayrıntılı bir şekilde bilmeden Osmanlı Türkçesini tam olarak öğrendiğimizi iddia etmemiz mümkün olmayacaktır. Bu sebeple Osmanlıcayı sadece okuma üzerinden değil, aynı zamanda yazma çalışmalarıyla da size öğretmek istiyoruz. Buradaki beklentimiz bütün kelimeleri hatasız yazmanız olmayacaktır. Mutlaka ki yanlışlar olacaktır. Farklı yazım şekilleri karşımıza çıkacaktır. Bunları da karşılaştıkça size anlatacağım. Fakat her dilde olduğu gibi Osmanlıca'da da kelimelerin kendi içinde yazım özellikleri var. Bu yazım özelliklerini zaten dersler halinde sizlere daha önceden anlatmış bulunuyoruz. Şimdi burada size bu derslerin bir uygulamasını yapacağım. Bu uygulamayı yaparken hangi kelimeyi neden o şekilde yazdığımızı da anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi metin zaten transkripsiyon işaretleriyle size verilmiş durumda. Bu derste aynı zamanda transkripsiyon işaretlerinden verilmiş bir metnin Osmanlıca'ya nasıl çevrildiğini, tam tersine Osmanlıca harflerle yazılmış bir metnin de transkripsiyon işaretleriyle nasıl çevrildiğini aynı zamanda görmüş olacaksınız. Kelimelerimizi yazmaya hızlı bir şekilde başlayalım. İlk kelimemiz ev. Türkçe bir kelime, hemen yazıyoruz. Arkadaşlar, kadını kelimesini yazarken K'nin altında nokta var. Bu da transkripsiyon işaretlerinde kaf harfi olduğunu gösterir. Kafla yazdık ve kadını derken Türkçe kurallara göre okutucu Y harfini iki yerde de kullandık. Şimdi kelimemiz iffet. Arkadaşlar, iffet kelimesinin başında bir ayın işareti sembolü var. Transkribe metin olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla ayını koyuyorum. Arapça ve Farsça kelimelerde sadece uzun okunan hecelerde okutucu harf kullanılır. Buna kesinlikle dikkat edin. İffet kelimesinde hiç uzun ünlü yok. Dolayısıyla Sadece ünsüzlerini yazarak kelimemizi tamamlıyoruz. İffet kelimesinde iki tane F harfi var. Üst üste yazılmış. Arapça kelimelerde aynı harf iki tane üst üste gelirse bunları kesinlikle tek yazıyoruz ama okurken şeddeli okuyoruz. Bu sebeple iffet kelimesinde bir tane F harfi kullandık. Ve terbiye, içinde hiç uzun ünlü yok. Terbiye kelimesi Türkçe değil Arapça bir kelimedir. Arapça kelimelerde sadece uzatılan hecelerde okutucu elif, vav, y harfleri kullanılır. Dolayısıyla terbiye böyle yazılır. İle kelimesi Türkçe olduğu için yazılışı böyledir. Hüsün kelimesini yazmamız gerekiyor. H harfini gösteren altında noktası zaten var. H'yı yazdım. Dikkat edin, Ü sesi için herhangi bir okutucu koymuyorum. Çünkü Arapça kelimelerde uzun olmayan hecelerde okutucu olmaz. Hüsni derken burada bir Farsça tamlama var. Unutmayınız, Osmanlı Türkçesinde yer alan Farsça tamlamalardaki I, I, U, Ü sesleri kesinlikle okutucu harfle gösterilmez. Bunlar zaten kelimeye ait olmadığını belirtecek şekilde kesme işareti ve I, I şeklinde yazılır. Dolayısıyla bunu yazmadan devam ediyoruz. İdare kelimesini yazıyoruz. İdare bu şekilde, idareye de böyle olur. Hüsnü idare gördüğünüz gibi herhangi bir okutucu olmadan yazıldı. İdare kelimesi de Arapçadır. Dolayısıyla sadece A ünlüsünü uzatacak şekilde gösteriyoruz. Malik. Malik derken A sesi uzun olduğu için zaten elifi koydum. Ancak lik hecesinde kısa olduğu için hem de vezin gereği i sesini gösteren okutucu kullanılmaz. Olan kelimesi böyle yazılır. Kadın kelimesini yazmıştık. Nadir. Dikkat edin. Malik, nadir. İkisi de aynı vezindedir. Bu kelimelerin vezinleri fail veznidir. Fail veznindeki kelimelerin i hecesinde kesinlikle okutucu olmaz. Dolayısıyla Malik'i nasıl yazıyorsak Nadir'i de aynı şekilde yazmamız gerekiyor. Bulunan kelimesi böyle yazılır. Türkçe kurallara uygundur. Bir kelimesi de bu şekilde yazılır. Bir kelimesini yazarken asla okutucu i sesi kullanmıyoruz. Dikkat edin. Hazine kelimesinin h harfiyle yazıldığını gösteren bir tane altında kavis işareti var. Dolayısıyla h'yı yazdım. Hazine kelimesinin i hecesi uzun olduğu için sadece oraya okutucu koyacağım. Hazine böyle yazılması gerekir. Elif koyamayız. Z hecesini uzatacağız ve bu şekilde tamamlayacağız. Dir derken arkadaşlar bildirme eki olan dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür eklerinde kesinlikle okutucu harf yer almaz. Zira bu kelimede hem i sesi hem de a sesi uzatılmış. Unutmayın, Arapça kelimelerde sadece uzun ünlülerde okutucu kullanılır. Burada hem i hem a uzun olduğunu gösteren işaretleri var. İkisine de y ve elif okutucularını koyuyoruz. Bir, evin.
Evin kelimesi kaf-ı nuni ile yazılması lazım. Çünkü evin hüsnü idaresi belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamaları mutlaka kaf-ı nuni ile yazılır. Bu kaf-ı nuni'nin 3 noktasını koymaya mecbur değiliz. İsterseniz koyabilirsiniz. İstemezseniz de konmaz. Osmanlıca'da genellikle kullanılmaz. Hüsn kelimesi böyleydi. İdare kelimesi bu şekildeydi. İdaresi derken sin ve y harfleriyle yazıyoruz. Ve çocukların, çocuk derken hem o hem u seslerini vav okutucusuyla gösterdik. Çocuk kelimesinde dikkat edin, Latinizesinde zaten transkripsiyon işareti olarak altında kaf harfini gösteren noktası var. Mutlaka burada da ben kaf harfini kullanıyorum. Lar çoğul ekinde okutucu olmaz. Çocukların hıfzı sıhhat. Burada bir isim tamlaması var. Bu sebeple çocukların derken yine kaf-ı nuni kullandım. Hıfz kelimesini nasıl yazabilirim? Arkadaşlar, hıfz kelimesini burada transkribe ederken zaten H olduğunu gösteren altına noktasını koymuşuz. Sonra Z harfi olduğunu gösteren altına noktayı koymuşuz. Bu sebeple hem H hem Z oldukları belli. Okutucu olur mu? Kısa ünlüler olduğu için okutucu yer almaz. Sıhhat kelimesi bu şekilde yazılır. Çünkü bakın sad harfi olduğunu gösteren altında noktalı S var. H harfi olduğunu gösteren altı noktalı H harfi var. Aynı zamanda Arapça kelimelerde iki tane aynı harf üst üste gelirse bunları tek yazıyorduk. Bu sebeple bu şekilde yazdık. Talim nasıl yazacağız? Arkadaşlar, ta hecesi kısa. Bu sebeple kesinlikle elif okutucusu olmaz. Ayın harfi olduğunu gösteren bir işaret var. Ayının transkripsiyon sembolü var. Arkasından lim hecesinde uzun i sesi var. Uzun i'yi y harfiyle gösteriyorum. Başka herhangi bir yere okutucu koymuyorum. Bakın T, ayın, lam, bunları yazdım. Lim hecesi derken okutucu y'yi koydum ve bitirdim. Ve terbiye. Terbiyeyi daha önce yazmıştık ve bir ev sahip böyle yazılır. Sad harfiyle yazmamız lazım. Çünkü zaten transkripsiyonda sad olduğunu gösteren işareti var. A hecesini kesinlikle okutucu elifle gösteriyorum. Bakın çünkü burada uzatması var. A'yı bu şekilde yazdım. Sahip derken H harfini mutlaka burada transkripsiyonlu gösterildiği için mutlaka H ile yazmam lazım. Sahip kelimesinde i sesinde okutucu olmaz. Çünkü bu kelimenin transkrip işaretinde sahip gibi i sesi uzatılmamış. Bakın burada i sesi kısa yazılır.
Sahibinin derken kelimelere getirilen Türkçe ekler okutucu kullanılmadan yazılır. Bu şekilde yazdım. Sahibinin selamet. Bakın zaten transkripsiyon işaretlerinde kaf-ı nuni olduğunu gösteren işaretimiz var. Bunu da kef harfiyle yazıyoruz. Selamet bu şekilde yazılır ve saadet bu şekilde yazılır. Hem selamet hem saadet kelimelerinde ilk hecelerde dikkat edin, okutucu yok çünkü bunlar kısa. İkisinde de elif harfleri kullanıldı ve sin harfi kullanıldı. Çünkü sin harfi burada zaten transkripsiyon olarak sin olduğu belli olan altı noktasız veya işaretsiz S harfiyle yazılmış. Saadeti böyle olur. Hep kelimesinde H harfini kullandım. Çünkü bakın transkripsiyonda H olsaydı altında nokta olacaktı. H olsaydı altında kavis işareti olacaktı. Ama hiçbir işaret olmayınca bu H'nin karşılığıdır. Ev kelimesi böyle yazıldı. Kadınının. Kadın böyle yazıldı. Kadın kelimesi bu şekilde yazıldıktan sonra buna gelen ekler okutucu olmadan yazılır. Çünkü Türkçe ekler okutucusuz yazılır genel itibariyle. Ayrıca kadınının kelimesinin sonunda kaf-ı nuni olduğu belli işareti var burada. O halde kadınının bakın bu şekilde yazılması yeterli olacaktır. Nının hecesindeki iki tane ı sesini asla okutucu olmadan yazmamız gerekir. İyi kelimesi böyle yazılır. Olmasına böyle yazılabildiği gibi olmasına böyle de yazılabilir arkadaşlar. Yani okutucu H harfi kullanılabilir ya da kullanılmaz. İkisi de fark etmez, bakın olmasına diye ikisini de aynı şekilde okumak mümkündür. Mütevakkıftır. Buyurun arkadaşlar, Arapça bir kelime. Mütefail vezninde. Bu kelimede hiç uzun ünlü yok. Yani Ü hecesi kısa, T hecesi kısa, Vak hecesi kısa, Kıf hecesi yine kısa. Unutmayın, eğer bir kelime Arapça ve Farsça ise bu kelimelerde kısa okunan hecelere asla okutucu gelmez. Bu sebeple bunun sadece ünsüzlerini yazmam lazım. Ayrıca bu kelimede K sesi için kaf harfini kullanmam gerekiyor. Çünkü bakın mütevakkıf derken kafın olduğunu gösteren noktaları var. O halde mim, t, vav, kaf ve f harflerini yazdığımda mütevakkıf kelimesi yazılmış olur. Dır ekini getiririm. Böylece kelimemiz tamamlanır. Öyle kadın Daima. Arkadaşlar daima kelimesinde bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu kelimede dal harfinden sonra elif kullanmak zorundayım. Çünkü uzun, dikkat edin burada elif var. Uzun olan yerler elif olduğunu gösterir. Da. Arkasından bir hemzenin işareti var. Transkripsiyonda hemze işareti bu şekilde gösteriliyor. Daima derken i hecesi kesinlikle kısa. Bu sebeple bu heceye sadece hemze yazıyorum ve mim harfini getiriyorum. Ma derken yine mimden sonra elif yazmam lazım çünkü zaten uzun. Dolayısıyla bakınız daima kelimesi böylece yazılması icap eder. Evin isim tamlaması var. Belirtili isim tamlamalarında mutlaka kaf-ı nuni kullanılır ve böylece yazılır. Nizam kelimesi z harfiyle yazılması lazım. Çünkü bakın nizam kelimesinin transkripsiyonunda z harfi olduğunu gösteren altında noktası var. Ayrıca a hecesi uzun. Bu sebeple nun harfini yazdıktan sonra elifi de z ve elifi de getirmem lazım. Ve intizam. Arkadaşlar inti hecelerinde dikkat edin. İ sesini gösteren okutucu kullanılmadı. Çünkü bunlar kısa. Zam hecesinde elif harfi var. Çünkü A ünlüsünün uzattığını gösteren bir işaret zaten kullanılmış. Ayrıca Z harfi var. Üzre bu şekilde yazılır. Hüsnü idareyi daha önce yazdık. Geçiyorum. İle meşgul kelimesini yazalım. Arkadaşlar meş hecesinde kısa ünlü var. Bu sebeple Arapça olduğundan dolayı da bu kelime sadece mim ve şın harflerini yazıyorum. Bu kelimede gayın olduğunu gösteren G'nin üzerinde nokta var. Bu transkripsiyonda gayının karşılığıdır. Bu sebeple buraya gayın harfini yazıyorum ve U hecesi uzun. O halde buraya vav koymam lazım. Lamı da bitirdiğimde kelime tamamlanmış olur. Olur. Ev kadınlarının, kadın kelimesinde kaf harfi kullandım. Kadın kelimesi Türkçe olduğu için okutucuları kullandım. Elif ve Y harfi. Lar çoğul ekinde asla okutucu olmaz. Nın derken yine ek olduğu için okutucu yer almaz. Vazifeleri. Vazife böyle yazılıyordu. Biraz önce görmüştük. Hanenin Hane kelimesinde H harfini kullanmak zorundayım. Çünkü bu kelimenin transkripsiyonunda H olduğunu gösteren altında kavis işareti, yay işareti mevcut. Yine H harfinden sonra elif kullanmak zorundayım. Çünkü buraya okutucu elifi göstermişiz. Hane kelimesinde H harfini gösteren altında işaret olduğu için bakın burada H harfiyle yazdık. A ünlüsü uzun olduğu için burada elifi koyduk. Hane kelimesini böylece yazdık. Nin derken kaf-ı nuni'yi de yazmak zorundayım. Bakın bu kelimenin sonunda kaf-ı nuni var. Ayrıca ek olduğu için nin hecesinde okutucu kullanmadım. Nizam ve intizam. Nizam, intizam. Bakın i, nizam kelimesinin i hecesinde okutucu yok. Zam hecesinde elif var. Transkripsiyon işaretinde eğer i, a, u ünlüleri uzunsa burada kesinlikle elif, vav, y vardır. Eğer uzatma yoksa kesinlikle elif, vav, y okutucuları yoktur. İkisinde de z harfi var. İntizamına derken bu şekilde yazıldı. Kemal kelimesi böylece yazılmak zorunda. Nezafet. Bakın kemali derken i hecesi tamlama olduğunu göstermek için zaten tire işaretiyle yazılmış. Dolayısıyla Osmanlıca'da bunu kesinlikle göstermiyoruz. Nezafet kelimesinde A ünlüsünü okutucu elifle gösterdik. Z harfi yazdık ve hüsn kelimesini zaten daha önceden biliyorduk. İdare böyle yazılır. İdaresine derken sine hecesi ek olduğu için burada okutucu yer almaz. Gayret kelimesini böyle gayın harfiyle yazıyoruz. Ve dikkat kelimesinde arkadaşlar i sesi için okutucu koymayacağım. Çünkü uzun değil. Dikkat derken iki tane kaf harfi üst üste gelmiş. Kaf olduğunu gösteren K'nin altında noktası var. Bir tane yazmam gerekiyor. Çünkü Arapçada şedde vardır. Dikkat kelimesi böylece yazıldı. Den ayrılma hali eki Osmanlıca'da her zaman dal ve nun harfiyle yazılır. Dikkatten kelimesi böylece yazılmış olur. İbarettir derken bakın kelimenin başında bir tane ayın harfi var. En önce ayın var. Dolayısıyla elif falan hiçbir şey yazamam. Sadece ayın harfini koyuyorum. İbaret derken i sesi kesinlikle okutucu olmadan yazılıyor. İbaret a ünlüsü uzun, dir hecesi her zaman okutucu olmadan yazılır. Bütün evin idaresi.
Bütün kelimesi böyle yazıldığı gibi bütün böyle de yazılabilir. Evin kelimesi böyle yazılır. İdaresi bu şekilde daha önce geçti zaten. Ev kadını üzerinde. Bakın üzerinde derken üzere, üzer kelimesini bu şekilde yazıyoruz. Arkasından gelen kısmı ek olarak inde şeklinde yazıyoruz. Böylece tamamlandı. Olup, ıp, ip, up, üp zarf fiil ekleri Osmanlıca'da mutlaka B harfiyle gösterilir. Zaten bu transkripsiyonlu metinde de B harfiyle yazılmış. Bir böyle memleket. Bakın memleket kelimesinde hiç okutucu yok. Bütün E seslerini okutucu harf olmadan yazıyoruz. Müdürü. Müdir diye yazıldı arkadaşlar. Müdiri. Bakın müdiri böyle olur. Müdürü yani. Ve hakimi. Hakim kelimesinde H harfini kullanmak zorundayız. Zaten işaretini görüyorsunuz. Ayrıca A hecesi uzun olduğu için elif yazmak zorundayım. Kim hecesinde kısa olduğu için okutucu kullanmayacağız arkadaşlar. Ve hakimi kelimesini böylece yazıyoruz. Gibi. Hüküm. Okutucu var mı yok mu? Cevap yok. Neden? Çünkü iki tane ü sesi var. İkisinde de uzatma yok. Dikkat edin. Uzatma olmayan yerlerde kesinlikle okutucu olmaz. Arapça kelimeler için söylüyorum bunu. Unutmayın. Ve idare edebilir. Şimdi etmek kelimesi kapalı e ile yazılır. İtmek şeklinde. Dolayısıyla eliften sonra y kullandım. İdebilir. Bunlar da bilir hecelerindeki bütün okutucuları gösterdim. Ev, onun, hüküm. Arkadaşlar onun belirtili isim tamlaması var. O kelimesini yazdıktan sonra nun hecesi ek olduğu için arada okutucu yer almaz. Ayrıca kaf-ı nuni var. Zaten onun kelimesinin yazılışında kaf-ı nuni'nin olduğunu görüyorsunuz. Hüküm kelimesini biraz önce yazmıştık. İrade. Arkadaşlar idare kelimesi nasıl yazılırsa irade de aynı yazılır. Sadece ünsüzlerin yeri değişik. İ seslerini gösteren okutucu olmaz. İle idare olunur. Ev halkı. Halk kelimesinde H harfi kullandım. Çünkü halk kelimesinin H olduğunu gösteren işareti zaten var. Ayrıca A hecesinde elif koymadım. Çünkü halk kelimesinin A'sı uzun değil ve halk kelimesi Türkçe değil. Yine lamdan sonra kaf harfi koydum. Kaf olduğunu gösteren burada zaten noktası var. Kendisinden Bu şekilde yazılır. Memnun. İki tane mim harfini üst üste koydum. Nun hecesi uzun olduğu için bakın U ünlüsü uzun. Buraya vav harfini koydum. Olur ise ev kadını da hane bu şekilde yazılır. Haneyi daha önce anlatmıştık. Halkının, halk kelimesini anlatmıştım biraz önce. I'nın ek olduğu için en sonunda kaf-ı nuni var. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Arada okutucu kullanılmıyor. Manevi kelimesini nasıl yazacağım? Arkadaşlar burada bizim öğrencilerimizin en çok takıldıkları nokta ayının nerede kullanıldığı, ayın işaretine dikkat etmek lazım. Şimdi ma hecesi, bakın ünlülerle beraber geldi. Mim harfi, bakın bu kelimedeki a hecesi uzun olmadığı için kesinlikle elif koymuyorum. Arapçaya göre sadece mim harfi tek başına zaten ma şeklinde okunmuş oldu. Arkasından ayın işareti var. Ayın işaretini de bu şekilde koydum. Manevi derken E sesini yine koymayacağım. Çünkü E ünlüsü bu kelimede uzun değil. O zaman bunu yazdım. V hecesinin ünsüzü olan vav harfini yazdım. Ve en sonunda bulunan Y'yi de yazmak zorundayım. Çünkü kelime i ünlüsüyle bitiyor. Ayrıca uzun olduğunu zaten görüyorsunuz. Dikkat edin. Mim'den sonra ayını bu şekilde yazıyorum ve bu kelimeyi manevi diye okumuş oluyoruz. Suret kelimesinde sad var. Ve suret kelimesinin su hecesi uzun, dolayısıyla vav harfi kullanıldı. Diğerlerinde artık okutucu yer almadı. D bulunma hali eki de mutlaka dal ve h ile yazıldı. Büyüğü. Büyük böyle yazılır. Büyüğü derken belirtme hali eki ya da iyelik eki olan I, I, U, Ü her zaman Y harfiyle yazılır. Dolayısıyla biz de burada Y harfini kullandık. Demek. Bakın dimek böyle yazıldı. Olup herkes kelimesinin yazılışı kolay. Asla H ya da H harfi kullanmıyoruz. Hüsün kelimesini anlattık. Rıza kelimesini gösterelim. Rıza bu şekilde dat harfi ile yazılıyor. Bakın rıza kelimesinde burada Z'nin üstünde nokta var. Z üzerindeki nokta dat harfinin transkripsiyon işaretlerindeki karşılığıdır. Ayrıca Z'den sonra elif var. Bakın uzun olduğu belli. Dolayısıyla rıza kelimesini böyle yazdık. Rızası derken bu şekilde tamamladık. İle kelimesini de böylece yazıyoruz. Onun belli. Emir. Arkadaşlar emir kelimesinde i sesi için kesinlikle okutucu kullanamazsınız. Çünkü emir kelimesinin i hecesi kısa. Dolayısıyla bu kelimenin aslı emrdir.
İradesine böyle yazılır. Tabi, bakın tabi kelimesinde T harfi kullandım. Çünkü bunun T olduğunu gösteren herhangi bir işaret yok. Ayrıca T harfinden sonra elif yazmak zorundayım. Çünkü A hecesi uzun. B derken B harfinden sonra okutucu Y harfi kullanmıyorum. Çünkü kısa i sesi var. Kısa i'lerde asla okutucu olmaz. Kelimenin sonunda da ayın harfi var. Ayını da zaten transkripsiyonlu kelimenin sonunda görüyoruz. Tabi ve sözüne. Söz böyle yazılır. Sözüne kelimesi bu şekilde tamamlanır. Kani kelimesini yazmak için kaf harfi kullanmam lazım. Uzun olduğu için elifi yazıyorum. Ni hecesinde de bakın bu şekilde kelimeyi tamamladık. Tabi kelimesiyle kani kelimeleri aynı yazılışa sahiptir. Sadece ünsüzleri farklıdır. İkisinin sonunda da aynı şekilde ayın harfi mevcuttur. Olur kelimesini de böylece yazdık ve metnimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi metnin yazılışı çok kolay. Bu tür metinlerde Osmanlıca'ya çeviri yapmak isterseniz mutlaka sözlük kullanmanızı tavsiye ederim. Ancak bizim metnimiz transkripsiyon işaretli verilmiş olduğu için bunları yazmak çok daha kolaydır. Sadece nerede okutucu harf kullanacağınıza, nerede kullanmayacağınıza dikkat edin. Türkçe eklere dikkat edin. Gayet rahat bir şekilde bu metni tamamlayabilirsiniz. Başka bir derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.